Global Piyasalar yayınına hoş geldiniz. Ben Doğan Güngör. Yanında Recep Yılmaz var. Recep, nasılsın, iyi misin?
İyidir Doğan Bey, sizi sormalı.
Ben deyim, sağ ol. Cuma gününden bir toparlayalım.
Tabii.
Cuma günü PC verisi vardı.
Geldi.
Piyasaların beklediği yönde.
Birebir aynı geldi. Beklenti dahilinde geldi.
Yani daha iyisi olamazdı. Dolayısıyla piyasalar o konuda yani o şeyi atlattı diyelim. Tabii ki S&P 500 endeksi biraz hani geri çekilerek kapatmış gözüküyor. Nasdaq tarafı da o şekilde. Ama son dönemki rallileri bozuldu diyebilir miyiz? Onu demek için erken. Çünkü daha önceki direnç yaptığı seviyeleri henüz yani destek olarak yapıyor. Bir de Cuma gününe dair, hani Cuma günü toparlayacak olursak Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin'in biraz yorumu var. Biraz daha şahin bahsetmiş. Diyor ki enflasyonla olan savaşımız henüz başarıya ulaşmadı. Henüz bu savaşı kazanmadık. Bir de ekonominin gücü göz önünde bulundurulduğunda şu anki uyguladığımız faiz politikası herkesin düşündüğü kadar sıkı olmayabilir tarzında bir yorum yapmış. Dolayısıyla bu mesela şahin, daha şahin algılanabilecek bir açıklama.
Bir açıklama.
Sen endekslerin durumu ve faiz politikası ilgili ne demek istersin? Neler söylemek istersin?
Ya şöyle, özellikle veri geldikten sonra pozitif taraftaydık. Seans içinde de pozitif taraftaydık. Seans sonuna doğru orada satışlarla karşılaştık. Bugün de zaten nötre yakın bir piyasa var. Yani orada güzel veriyi piyasa katılımcıları biraz kar alımı olarak değerlendirdiler. Ama zirvelerdeyiz ve zirvelerde olduğumuz için beklenti dahilinde gelen bir veriyle orada kar alımlarının olması çok da anormal değil bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani orada beklentiden iyi bir veri gelseydi ve kar alımları olsaydı artık ona da tepki vermiyor piyasa derdim ama zaten beklenti halinde geldiği için ve cuma günü olduğu için orada hafta sonu riski de var, iyi veya kötü. Onu almak istememeleri çok normal. Fed üyelerinin hala böyle bir tık daha piyasayı tutucu davranıyor olmasını da ben çok negatif karşılamıyorum. Yani Fed üyelerin açıklama yapıyor, şahin diyoruz ama bu şahin açıklamalar böyle diplerdeyken olmuyor. Biraz da tepelerdeyken oluyor. Yani orada aslında Fed üyeleri sözlü yönlendirmeyle piyasayı bir noktada konsolide etmeye çalışıyor piyasa yukarı doğru giderken. Bana o da çok anormal gelmiyor. Ben hala aynı noktadayım. Endeksler eski zirvelerine kadar geri bile çekilse benim için çok anormal ve anomali olan bir şey değil bu. Çünkü ciddi bir yükseliş var. Ve bu yükselişin kar alımları haber akışıyla olursa benim için çok da garip olmaz. Bu olur demiyorum, olursa garip olmaz diyorum. Bugün yani bu hafta da önemli veriler var. Çarşamba günü FED tutanakları gelecek. Powell'ın konuşması var. Avrupa Merkez Bankası Avrupa Merkez Bankası değil de neyi toplantısı vardı? Onu ben hemen söyleyeyim size.
Bu arada FED tutan bugün PMI verileri de var.
Aynen bugün PMI verileri de var.
16.45 17'de. Şey günü tatil, Perşembe günü tatil.
Tatil,
Sonra tarım dışı istihdam da hafta içerisinde.
İslam geliyor. O da Perşembe geliyor. Şeyden kaynaklı. Avrupa Merkez Bankası'nın yıllık formunda konuşacak Powell. Oradaki konuşmalar da büyük ihtimalle önemli olacak salı günü. Yani bu hafta aslında biraz daha böyle hem veri hem açıklamalar açısından hareketli olabilir. Sadece burada endeksler zirvelerde olduğu için kar alımlarının olması ve biraz böyle her yukarı hareketin tekrar satışla geriye çekilmesi bana çok anormal gelmiyor. Bir de yaz ayındayız. Yani onu da unutmamak lazım. Her zaman şöyle bir düşünce vardır ki bu çok da normaldir. Yaz aylarında insanlar piyasaya çok da bakmazlar yani. Çünkü bir tatil havası, tatil modu vardır ve insanlar aynen öyle.
Mayıs'ta sat ve git.
İnsanlar çok da böyle dönüp aa ne oluyormuş demezler. Biraz da kaba tabirle keyfine bakar burada genel olarak yani insanlık. O yüzden yaz aylarının olması da burada bir noktada yukarı yönlü hareketlerin tekrar kar alımlarını getiriyor. Yukarı yönlü hareketler için biraz daha kısıtlı alanımız var. Benim en son toplayacak olursak gördüğüm nokta bu. Yukarı yönlü yeni zirveler gelse de çok sert hareketler olur mu önümüzdeki haftalarda? Bence zor. Gelecek bilançolarla belki hisse bazlı hareketler olabilir. Onun dışında genel endeksin biraz daha konsolide geri çekilmeler ve kar alımlarıyla yoluna devam etmesini bekliyorum ben şahsen.
S&P 500'ün Eylül vadelisinde 5500 destek, 5630'larda direnç. Cuma günü 28 Haziran'da o 20 Haziran'daki o zirve noktası tekrardan test edildi ama piyasa geri geldi. İşte kısa vadeli trend olarak S&P 500 ve Nasdaq yükseliş trendindeyken Russell tabii ki şöyle hani tepe oluşuyor mu?
Hala pozitif taraftayız yani.
Hani biraz daha kırarsa mesela Nasdaq mesela 19.700'leri kırarsa ikili tepe olur mu? Olur. Orası ayrı konu ama şu anki fiyatlarla konuşacak olursak S&P 500 ve Nasdaq kısa vadeli yükseliş trendindeyken Dow Jones ve burada görüyoruz grafiğini ve Russell yatay trendde. İkisi birbirinden bu şekilde ayrışıyor. Dolayısıyla Büyük şirketlerin rallisi genele yayılmamış bir ralli olarak görülüyor. Bir de bu dikkatimizi çeken bir noktada 10 yıllık tahvil faizlerinin böyle bir alçalan kanaldaydı.
Kesinlikle.
Alçalan kanaldan tepti dikkat ettiysen.
Evet.
Alçalan kanal çalışıyor. 4.40'a kadar geldi. 4.20'ler görünmüştü. Alçalan kanalın tepesine gitse önümüzdeki günlerde 4.50'ye varıyor. Önemli olan bu kanalı kırmadan tekrar aşağı yönelebiliyorsa endeksler için sıkıntı olmaz. Yani şunu yapabiliyorsa sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Bir problem yok.
Bakalım bunu yapabilecek mi? Bir alçalan kanal algısı var burada. Ama 4.20'den 4.40'a gelişte önemli açıkçası.
Ki bugün ciddi bir yükseliş var ve bu ciddi yükselişin en azından diğerlerinin olmasa bile Russell'da bir satış tarafında, yani Russell'a ters negatif olarak satış getirmesini beklerdik. Endeksler de artık böyle özellikle bugün, belki bugün özeldir, çok da etkilenmiyor tahvil faizlerindeki yükselişten.
Tahvilden çıkıp şeye girdiysen, borsaya girdiysen bu şekilde olur tabii.
Aynen.
Burada altın fiyatlarına bakacak olursak mesela 10 yıllık tahvil faizi yukarı giderken bugün altın fiyatı da tekrardan ama yine de yukarıda.
Yukarı yönlü bir hareket.
Altında mesela hemen altına geçelim. Endeks hisselere biraz sonra bakarız.
Tabii.
Burada baktığımız zaman dipler ve tepeler üçgen şeklinde daraldı ve çok da bir yere gitmedi piyasa. Hani biz uzun zamandır konuşuyorduk. Belli seviyeler kırılmadığı sürece özellikle aşağıda 2280 ve yukarıda 2360 üstü günlük kapanışlar çok da yön, çok da bir tat vermeyebilir diyorduk.
Hala yok.
Hala yok. Burada pivot olarak 25 günlük üstel hareketli ortalama alınabilir. 2330'dan geçiyor. 2330.5'tan geçiyor. Bazen çok sert hareketler olmadığı zaman piyasa yeri gelince destek, yeri gelince direnç olarak kullanabilir diye düşünüyorum. Biraz da senin bir görünüşün var mı altınla ilgili?
Ben altında geçen yayında demiştim galiba. Benim baz senaryom artık 2286 görür müyüz, görmez miyiz? Görmezsek yani 2280 üstünde kaldığımız sürece spot tarafta bence hiçbir problem yok. Ama problem yoktan kastım şu, bu yukarı gideceğiz hemen 2400 olacağız değil. En azından düşüş için bir sinyal yok. Ama 2280 aşağısında senaryonun çok daha agresif bir şekilde bozulacağını düşünüyorum. Ve buralarda oyalanmaya devam ettikçe o senaryonun böyle güçlenme ihtimali bana daha çok olasılıksal olarak fazla geliyor. Yukarı yönler ne kadar tepkiler olsa da yani yukarı yönlü net bir yön yok bence. Yani 2360 değil bence 2000 orada 380-400'lerin de kırılması lazım ki içim rahat etsin. Çünkü hep böyle daha alçak tepelerle düşerek aşağı indi ve düşen trend oluşturduğu için yani böyle özellikle son 3 yakın vadeli tepenin üstüne atmadan böyle çok da rahatlanmış olmayız. Çünkü her tepe bize yeni bir direnç noktası, acaba buradan satış gelir mi soru işaretini getiriyor.
O yüzden baz senaryom 2280. Gelirse tepkiye oynarım. Altında direkt stop olurum. Onun dışında elimde mal varsa da böyle çok da şey yapmam yani. 2280'in altına gelmeden stop olmam. Yukarı yönlü de çok böyle bir iki gün içinde kısa sürede hype beklemem. Belki orada şimdi gelecek cuma, perşembe günü gelecek şimdi veri. Veriden sonra böyle sert hareketler olabilir. Verinin beklenti dahilinin üstünde veya altında gelmesine göre. Veriye kadar özellikle yine bu aralıkta oyalanırız gibi duruyor.
Altın ve gümüş bugün birbirine yakın hareket ediyor.
Çok.
Normalde bazen gördüğüm zaman mesela diyelim ki gümüş %1,5 hareket ediyor, altın sadece 0,5.
0.50
Ama bugün ikisi de birbirine yakın fiyatlanıyor. O yüzden gümüş fiyatına da baktığımızda dipleri birleştiren çizgiler vardı. Oradan tepti ama tepki sınırlı kaldı. Dolayısıyla kısa vadeli alçalan senaryoda, alçalan trendde orta vadeli desteklerine tutunmaya çalışıyor. Böyle bir yapı var. Çok da güç göstermiyor şu anda. Yükselirse tepeleri birleştiren çizgi 30-30'dan geçiyor. Onun üzerine günlük kapanış olur mu olmaz mı ona bakmak lazım. Burada da günlük kapanışlar eğer 28.50'lerin aşağısında kalırsa burada düşüş hızlanabilir. Değil mi?
kesin.
Biraz petrole bakalım seninle. Petrolde yükseliş algısı devam ediyor. Burada piyasa 10 günlük hareketli ortalamasına tutundu. Petrol 10 günlük hareketli ortalaması 81.50'lerden geçiyor. Dolayısıyla kısa vadeli yükseliş algısında henüz bir bozulma yok. Shortlamak için bence 80-50'lerin hatta 80'lerin aşağısında kapanışlar, değil mi?
Görmek lazım.
Hisse notları var mı sende? Çünkü benim elimde bir tek Li Auto'nun notu var.
Li Auto var.
Li Auto seans öncesi işlemlerde %3 artmış. Bunun sebebi de yıllık teslimatları neredeyse %50'ye yakın artmış.
Yukarıda.
Onun dışında pazartesi günü için çok da fazla, yani mesela Nvidia'nın seans önceki durumuna bakalım.
Eksi de
Burada %1 eksi de. Nvidia'da volatilite gayet arttı. Özellikle 10 günlük hareketli ortalamasına basarak yükseliyordu. Özellikle Mayıs başından beri. Ama Haziran'ın ortasından sonra burayı kırdı ve 10 günlük hareketli ortalamasını bu sefer direnç yaptı. Piyasalarda hani herhangi bir üründe de bu olabilir. Bir ürün çok uzun süre 10 günlük hareketli ortalamasına basarak yükseliyor. Sonra sert bir şekilde kırıp direnç haline getiriyorsa o üründen korkacaksın.
direnç.
Tekrar 10 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkmadığı sürece ekstra alımlardan uzak durmak gerekir diye düşünüyorum ben. Nvidia elinde tutan, orta uzun vadeli tutan yatırımcısı için çok da inanılmaz tehlikeli bir durum var mıdır? Kısa vade için şey arz edebilir, tehlike arz edebilir.
Tehlike.
Çünkü 10 günlük hareketli ortalaması 127.40'tan hadi 127.50 diyelim geçiyor.
Geçiyor.
Bu kadar üzerine basarak yükselip şimdi bunu direnç olarak yapıyorsa bu eğer 117'lere 116'lara aşağı kırarsa problem yaratır. Hani böyle bir 3 mesela şöyle bir tepe gibi şöyle bir şey görürsün o zaman. Ve bunun aşağı kırılması problem olur.
Onun kırılımı
O yüzden dikkat etmek lazım. Nvidia'da 116 seviyesine dikkat etmek lazım. Günlük kapanışlar tekrar 130'un üzerine geçmeden piyasa buna hemfikir olmayabilir. Buradaki yükselişin hani tepki yükselişleri gelse bile kalıcılık konusunda hemfikir olmayabilir. Bu yakın zamandaki düşüşe bir Fibonacci seviyesi çeksek orası da 132'den geçiyor.
kısa vadeli.
Dolayısıyla 132'yi tekrar aşıp yukarı gitmesi gerekir. Bilmiyorum, Nvidia için senin görüşün nedir?
Yani doğal olarak tüm gözler Nvidia'da piyasada. Yani yatırımcılarda da öyle. Özellikle sert geri çekildikten sonra. Yani burada beni şey yapan nokta şu sadece. Bir dip dönüşü görüp bir %6-7 almıştık günlük ama orada da bir kalıcılık sağlayamadık. Dediğiniz gibi 10 günlük süre ortalamanın üzerine atamadı. Ve genelde bu kadar majör yükselişlerde dönüp 10 günlük direnç olarak çalışıyorsa çok kısa sürede de üstüne atılmıyor benim gördüğüm kadarıyla. Bir iki günde hemen satışa tepki verip üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Belki üzerinde iğnelemeler olur ama ben kısa kısa vadede en önemli direnç noktamızın 10 günlük olduğunu düşünüyorum. Ve orayı aşabileceğimizi çok da düşünmüyorum yani.
127.40, 127.50, evet.
Aynen oranın üzerine çok da atabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü majör bir yükselişti ve hep destek olarak çalışıyordu. O majör yükseliş yani bir şekilde kırıldı. Teknik analiz aslında bir noktada da şudur. Bir sebebi vardır o kırılmanın diye bakar olaya. O sebep varsa da üzerine çıkması için yeni sebepler bulmamız lazım. O sebepler de kısa sürede olur mu? Ben sanmıyorum. Geri çekilmelerde de o yakın vadeli dibimiz oradan geçen 120 galiba 118'lerde orası. Hadi diyelim orada Fibo'yu da çekersek 116. Bence aşağısı daha da böyle bir günde böyle gelebileceğimiz 108'lere kadar bir hareketler görebiliriz orada. Çünkü bir doygunluk da olacak orada. Yani yatırımcılarda da tamam artık iş bitti moduyla da satmak isteyenler olacak. 116.6 günlük kapanışlar 108'e kadar bence bir iki gün içinde çok sert bir şekilde geri çekilmeye getirir. Ama 116'nın altına inmediği sürece de böyle yataya bağlayıp belki 10 günlükle orada biraz sıkışıp oyalanma bekleyebiliriz yani.
Tamam. Pazartesi günü çok da fazla anlatacak bir şey yok gibi.
Ekstra bir şey yok.
Yani endeksler hafif artıda. Onun dışında çok da fazla gözümüze çarpan da bir şey yok. İstiyorsan bugünlük yayını burada noktalayalım.
Tabii kısa süre yapalım.
Salı günü biz Ali ile devam edeceğiz.
Aynen.
Ondan sonra seninle de çarşamba görüşürüz.
Daha ayrıntılı bir şekilde.
Tamam.
Tamamdır Doğan Bey. Herkese iyi günler dileriz o zaman.
Herkese iyi günler diliyoruz.
Tek platform, tüm dünya.
Phillip Capital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
Phillip Capital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
Phillip Capital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.